Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler çok iyiyiz. Şükürler olsun. Yeni bir günden herkese merhaba olsun. Bugün dışarısı çok sıcak, çok güzel bir hava var, mis gibi bir hava var. Ben de kalktım yine erkenden kahvaltı hazırlayacağım. Kusura bakmayın sesim biraz değişik çıkıyor. Biraz üşümüşüm sabaha kadar. Ee, boğazım ağrımış. Ben de kalktım, güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi patates kızartacağım. Çayımı zaten koydum. Kahvaltımı hazırlayacağım. Dedim sizlerle beraber hem çekeyim hem de yapayım dedim. Şimdi e, kilerime patates almaya gideceğim. Hemen getireceğim. Sonra patateslerimi kızartayım. Dün kahvaltıya e, yumurtalı ekmek kızartması yapmıştım. Dün cumartesiydi. Kusura bakmayın, bugün pazar. Videolarımı e, yani hemen günü gününe atamıyorum. Biraz e, sonra atıyorum. Hani bir gün aralıklarla ancak atabiliyorum videolarımı. Hazır videolarım oluyor telefonumda ama internet sorunum oluyor genellikle. Evde atamıyorum. Yani sıkıntılı oluyor bunlar. O yüzden de e, yani bir gün aralıklarla atmaya çalışıyorum videolarımı. Videolarım gelince galiba bildirim gelmiyormuş. Muhtemelen bildirim ziliniz açık değildir. Yani e, onu açarsanız çok sevinirim. İzleyenler için söylüyorum. O zaman kilerime hep beraber gidelim, bir patates alıp gelelim oradan. Hem de size kilerimi göstereyim. Zaten göstermiştim daha önce. Kilerime bir gidelim arkadaşlar hep beraber. Patatesimizi bir alıp gelelim. Ben patateslerimi kilere koyuyorum. Orası çünkü soğuk, sıcakta patatesler çilleniyor. Dün işte böyle çamaşırlarımı falan serdim, toparladım. Çamaşırlarımı da buraya seriyorum, şu ortama. Yani şu köşeye. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Şu kabloda çamaşır makinemin kablosu. Çamaşır makinemin kablosu çalışmıyor. Diğeri mecburen onu oraya takıyorum. Kilerime bir gireyim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şöyle patatesim şu köşede. Şunlar da boş poşetlerim. Bayağı karanlık göründü ama şöyle çekeyim bari. Şuranın ışığını da açayım. Hı, oldu. Patatesimi şuraya koydum. Şurada da kuru üzüm falan var. Bakalım kuru üzüm nasıl duruyor. Bu kuru üzümü de kayınvalidem getirdi bana. Beraber ayıkladık onunla beraber. Şöyle göstereyim size üzümlerimi. Bunlarla bir de güzel bir de hoşaf yapsam acayip iyi olur vallahi. Çok severim ben hoşafı. Patateslerimi de annemler toplamış. Benim annemler. Onlar vermişti. Şöyle biraz patates alalım içinden. Yetmez galiba. Şöyle biraz daha alalım.
Heh. Fazla olursa da gerisini getiririz. Kilerime de bakalım bakalım reçel falan var mı bir şeyler götürebileceğim yukarı. Şunlar da zaten üzüm hoşafıydı. Bunları ev turu videomda göstermiştim. Bunları ben kendim yapmıştım. Üzüm vardı evde dolapta çürümesin diye bunları kendim yaptım. Hem de size şöyle kilerimi göstereyim. Şu turşuyu da kendim kurdum. Bunların tadı da çok güzel olmuş. Şu melemenleri falan da zaten annem yaptı. Annemle Cansu beraber yapmışlar. Şöyle turşuları falan var burada da. Şu turşunun tadına hiç bakmadım. Bir de şunu açıp bir bakayım. Sular akıyor diye iki kat poşetlerin içine geçirdim. Çöp poşetlerinin içine. Nasıl oldu ki? Bu sadece beyaz lahana turşusu. Kışın doğal probiyotik oluyormuş ya beyaz lahana. O yüzden sadece şöyle beyaz lahana turşusu kurmuştum. Bunlar kayınvalidemle beraber kurduk. Şu biberleri, tüm domates turşularını hep annem kurdu. Şu domatesi, biberi yine. Şu yaprakları da kayınvalidem verdi. Salça da yine annemin salçası. On geçen yılki salçası mı ki? O bu yılki salça, bu da geçen yılki salça. İki tane vermişti. Şu kovayı da böyle buradan bir şey götürürken kullanıyorum. O yüzden burada duruyor. Şu da tuz. Benim başımın belası tuz vallahi. Bu tuzu alalı üç sene olacak. Yani o, o da kadar değildi. Bir torbaydı. Yani ilk ayrıldığımız zamanlar, ilk Aksaray'a geleceğimiz zamanlar, taşınacağımız zamanlar bir torba tuz almış eşim. O bir torba tuz hala bitmedi. Böylece duruyor yani. Çok döküldü etrafa. Kutulara koydum. Çok şey oldu yani. Çok e, çillendi. Çillenme dediğim yani şey oldu. E, ne denir? Nemlendi. Yani yarısı israf oldu, yarısı kaldı. Vallahi o yüzden hiç torbayla bir şey almayın yani. Bu da böyle duruyor bakalım. Şu da domates sosu. Bunu da annem yapmıştı. O zaman bir patatesimi alayım. Bir an önce yukarı bir gideyim. Bizimkilerin karnı acıktı. Birazdan Yusuf mızmızlanmaya başlar. Anne acıktım diye. Yukarı bir çıkalım bakalım. Yusuf'un odasını falan düzelteceğim birazdan. Süpürgem falan da orada duruyor. Birazdan yine temizlik vakti tabii ki. Temizlik olacak. Ben o zaman şuraya kameramı bir kurayım, devam edeyim. Çayımızı da demleyelim. Çayımız kaynamış. Şimdi patateslerimi kızartacağım. Tencerenin içine yağı aldım. Kavanozun içindeydi yağım benim. Kızartma yağısı. Onu onu ayrı koyuyorum. Hani diğer yemeklerin içine kullanmıyorum. Yağımı döktüm. Şimdi patateslerimi kızartayım. Kahvaltımı güzelce bir hazırlayayım. Bugün eşim evde. Dün, dün de vardı da. Yani iki gündür beraber güzelce kahvaltı yapıyoruz. İnsanın tek başına vallahi canı kahvaltını istemiyor.
Çayımızı demledik. Şunu da şöyle yapalım. Patatesimizi hızlıca bir soyalım. Bak patates yine çillenmeye başlamış. Soğuk olduğu ortamda hala çilleniyor, nasıl oluyorsa vallahi. Onun yerini mi değiştirsem, bir şey yapsam da bilemedim. Bugün bir de üzüm hoşafı yapsam. Vallahi kilerde görünce nasıl canım istedi. Çok severim ben. Kayınvalidem onu getirdi. Ayıkla diye şey yaptı. Önce serdik, bayağı bir kurudu. Bir daha geldiğinde de ayıkladı. Oturduk beraber ayıkladık. Ondan sonra da öylece kaldı. Hiç hoşaf neyim yapmadım daha ondan ben. Yapsam iyi olur ama. Vallahi. Hem de çok iyi olur. Artık kış geldi yani, sıcak tutacak böyle şeyler içmemiz lazım. Benim boğazım hemen ağrıyor vallahi. Şöyle patateslerimi güzelce bir soyayım bakalım. Yağımız da ısındı. Yakında şöyle güzel bir soru cevap videosu çekmeyi istiyorum aslında. Yani onu şeyde paylaşırım. Eğer sorularınız olursa yazarsanız çok sevinirim. Bir soru cevap videosu çekelim. Güzel olsa. Hani merak ettiğiniz şeyler oluyor bana sorduğunuz yorumların altında. Onları sorarsanız ben de şöyle bir soru cevap videosu çekeyim. Hem de sizlerle paylaşayım. İyi olur diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Yazanların sorularına hep cevap vereceğim inşallah. Şöyle patateslerimi soyayım. Patates de nasıl iç şeyliymiş, yaralıymış getirdiklerim. İçinde şey var yani, çürümüş gibi olmuş işleri. Kahvaltımı iyi bir hazırlayayım. Bugün yine temizlik işleri var. Hiç iş bitmiyor vallahi evde. Hafta içi hiç temizlik yapamadığım için hafta sonunda bayağı bir şey geçiyor şöyle. Yorucu, yani bir değişik geçiyor. Çünkü her hafta, hafta içi zaten ben kreşte hep akşama kadar temizlik yapıyorum. Sabahtan akşama kadar. Yani bir de eve gelip evde temizlik. Haftanın yedi günü boyunca temizlik yani. Hiç te- temizlikten hiç elim kurtulmuyor. Hafta içi boyunca da orada da sürekli her taraf sil, süpür, yıka. Yani sürekli bir iş var yani. Orada da çocuk çok olduğu için habire kirleniyor. Dört katlı orası da. Yani ben iki üç katını ben temizliyorum. Bir katı mutfağa ait.
O üç katı da yani sürekli temizleniyor. Günlük her taraf siliniyor, lavabolar günlük yıkanıyor, yerler siliniyor, yani yerleştirme oluyor. Her taraf günlük temizleniyor. Bayağı yorucu geçiyor ama alıştım. Her tarafa alıştım. Çok şükür Rabbime. Bugünüme şükür olsun. Sağlıklıyım. Elim, ayağım, kolum, her şeyim var çok şükür. Yani yapabilecek gücüm olduktan sonra gerisi hiç önemli değil vallahi. Yağ da nasıl patlamaya başladı. Altını kısayım. Arkadaşlar patateslerimi attım. Biraz daha fazla oldu zaten. Bunu da ikinci kez kızartacağım. Kameram kapanmış, haberim de olmamış. Ben de tekrardan başlattım videomu. Şu kabuklarını çöpe atacağım. Bir taraftan da kahvaltımı hazırlayayım. Şöyle kahvaltılıklarımı çıkartayım. Yedikleri şeyleri. Şunlar da diğer şeyler. Şunu falan tabağa koyayım. Şu da kahvaltılık sos. Şöyle görünüyordur. Bu da el yapımı. Bunu da kayınvalidem yapmıştı. Ben pek sevmiyorum böyle şeyleri. Yiyemiyorum ama eşim seviyor, o yiyor. Ben pek hoşlanmam böyle acılı türü, sos türü şeylerden kahvaltıda. Şöyle ona da bir acılı koyalım. Bu kadar yeterlidir bence. Şuradan bir de tahin pekmezimiz zaten şunun içinde vardı. Şunun içinde zeytin de yeterli. Gitsin bunların tabaklarını yıkayayım, o yüzden fazla koymayacağım. Şunun içine biraz peynir kalmıştı. Onu da tabağına boşaltalım. Peynir de yesinler. Çayımı da demledim vallahi. Ne güzel. Hafta sonu gibisi yok. En azından rahat rahat insan bir çayını içebiliyor vallahi. O çok güzel bir şey. Şey koyacaktım. Reçel koysam mı? Şu reçelden koyayım biraz. Yerler mi ki? Neyse şu reçelden de koyayım. Bir tabakta ondan koyayım bakalım. Yemiyorlar ama yine de koyalım biz. Şöyle az koyayım. Yemeyecekler zaten. Boşuna yine israf olmasın. Şu kavanozlar da şurada dursun. Bunları birazdan şey için kullanırım tekrardan. Şu patateslerimi de bir karıştıralım.
Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi de şu çamaşırlarımı sereyim. Makinem bitirmiş. Sonra da evimin geri kalan yerini temizleyeyim. Biraz daha işlerim var daha. Çok olmasa da çamaşırlarını hafta sonu yıkıyorum ben iki gün boyunca. Çünkü hafta içi bir daha çamaşır yıkama imkanımız olmuyor. Oluyor ama kurumuyor. Zaten de hafta sonu bitiyor böylece. Bir makine çamaşır yıkadım. Ondan sonra bu da ikinci. Daha bir daha yıkayabilirim. Üç olur, belki dört olur. Bütün çamaşırlar hafta sonuna kaldığı için bayağı çamaşır birikmiş oluyor. Şu telimi de. Çamaşırlarımı ben buraya seriyorum söylediğim gibi, önceden söylediğim gibi. Çünkü odalara serdiğim zaman pis kokuyor. Ben sevmiyorum. Yani en iyi burada kuruyor zaten. Bugün seriyorum ya, yarın sabah kurumuş oluyor. Şu işlerimi bitireyim güzelce. Sonra da yine yazmama devam edeceğim, sipariş yazmama. Şuradan şöyle alalım çamaşırları. Hava da öyle güzel ki aslında dışarıda böyle sermek için yer olsa yarım saatte kurur vallahi bugün çamaşırlar. Ama sermek için yer yok maalesef ki. Şunu bir alalım. Vallahi da bu da bayağı da şey yaptı zaten. İki yıldır kullanıyorum, bayağı kırılmaya yüz tuttu. Şunu da alalım. Yusuf'un çamaşırlarını dün yıkamıştım zaten ayrı bir şekilde. Bizimkini de ayrı bir şekilde yıkadım. Bugün onun biraz daha var çamaşırı. Yusuf'un çamaşırı zaten hiç bitmiyor. Sürekli kirletiyor üstünü başını. Şunu da, şunları da serelim. Arkadaşlar bugün de akşam oldu çok şükür. Ee, bayağı işlerimi hallettim. Etrafı temizledim. Şimdi de fasulye ayıklayacağım. Bir de e, üzüm hoşafı yapacağım. Sabah söylemiştim, canım istemişti. Bunları yapalım. Fasulyeyi yarın için haşlayacağım. Yani ıslatacağım şimdi, yarın için de haşlayacağım. İnşallah yarın da işten geldiğimizde hazır yemek gibi olsun diye. Şu tencerelerimi çıkarttım. Fasulyemi şu küçük tencerenin içinde ayıklayayım. Üzümümü de şunun içine yapacağım. Zaten fasulyem temiz. Pasak yok bile hatta. Yok denecek kadar az. Önce fasulyemi ıslatıyorum ben. Islatmadığın zaman fasulyenin rengi siyah olur piştiği zaman. Yani gri bir suyu olur. Şöyle. Bayağı da tertemiz vallahi, bakın şöyle. Yakından göstereyim.
Ben şimdiden ıslatacağım bunu kaynar suyundan. Ondan sonra da yarına da haşlayacağım. Hemen geldiğimde pişireceğim düdüklüde. Tencerede pişiremiyorum ben arkadaşlar, niyeyse. Hani sert oluyor. Taneleri sert sert oluyor ve birbirine karışmıyor yani. Yemeğin suyuyla yemek birbirine karışmıyor. O yüzden de ben bugünden şey yapacağım. Normalde fasulyemi annem veriyordu. Hani annem her sene fasulyemi verir. Bu sene yine var fasulyem. Annem verdi. Bunu da arkadaşım gibi benim evime e, hayırlı olsuna geldiklerinde getirmişler. İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum, hani iyi fasulyeye benziyor. Çok güzele benziyor hatta, beyaz beyaz. Şimdi bunu birazdan ıslatacağım. Burada bekleyecek. Bakalım bu fasulyenin tadı nasıl. Şu üzümü de ayıklayalım. Zaten ben üzümü ayıklayıp öyle koydum temiz temiz. Şimdi de bundan güzel bir üzüm hoşafı yapalım. Nasıl olacak bir bakalım tadına. Yemeklerin yanında güzel gider. Hem vitamin deposu. Böyle kuru halde de sabah Yusuf'un e, cebine koyuyorum ben işe giderken ama y- e, yiyemiyor. Çünkü yol mesafemiz uzun. Hemen otobüse biniyoruz, otobüste yiyemiyor. Oradan inince de zaten koştur koştur yürüyoruz. Çünkü soğuk. Yusuf hasta olmasın diye buradan giderken de koştur koştur hemen durağa gidiyoruz. Yusuf'um hasta olmasın diye vallahi çok soğuk oluyor sabahları. Allah bütün çalışanların yardımcısı olsun. Rabbim. Üzüm de gayet iyi kurumuş, temiz. İçinde yine bir şey yok. Ayıklayıp koyduydum zaten büyük ihtimal. O yüzden bir şey çıkmıyordur. Şu motor mu geliyor ne? Bir ses geldi vallahi. Kulağıma şu aralar ses gidiyor niyeyse. Şöyle üzümümü de ayıkladım. Fasulyemi de ayıkladım şöyle. Bunlar yarına hazırlık. Yani işten gelince malum yorgun oluruz. Şimdi üzümü önce bir yıkayalım. Soğuk suyla önce bunları bir yıkayacağım. Tozları bir gitsin. Şöyle ova ova. Vallahi nasıl çok toz çıkıyor. Çünkü bu kururken dışarıda kuruduğu için bu pis tozunun gitmesi lazım. Yerken de biz yıkayıp öyle yiyoruz bunu. Birazdan da kendime güzel bir çay dolduracağım. Vallahi oturup içeceğim. Yoruldum bugün. Bayağı bir yoruldum yine. Bakın üzümden çıkan kiri gördünüz mü? Bir de üzümün kendi suyu da var da. Toz bir de. Şöyle. Üzümümüz hazır. Şimdi bir de fasulyemizi yıkayalım. Fasulyeden pek bir toz çıkmadı. Vallahi temiz fasulyeymiş. Mis gibi. Ben kendi fasulyemi ayıklarım. Bizim fasulye biraz içinde taş maş olunca bu vallahi tertemizmiş. Çok teşekkür ederim onlara da buradan. Arkadaşım beni her zaman izliyor. Her zaman destek veriyor. Ona da çok teşekkür ederim buradan. Şimdi bunları kaynar suyla ıslatacağım bunu. Sonra bu iki saat sonra bunu kaynar yani haşlayacağım. Üzümü de şimdi direkt haşlayacağım üzerine kaynar suyunu koyup. O zaman ben haşlama işlemine geçeyim.
Kameramı kapatayım, bir su kaynatayım güzelce. Bunları haşlayayım, pişireyim. Sonra yine pişirirsem eğer bugünkü videomu eklemeye çalışırım. Evet arkadaşlar, biz hoşafımızı böyle pişirdik. Bakın gayet de iyi kaynadı. Şimdi e, buharlandı, o yüzden kameramdan öyle görünüyor. Şekerini falan göz kararı attım. Bu yarın için hazır. Yarın işten geldikten sonra soğumuş olur. Zaten soğuk tüketeceğiz. Suyu bayağı bulanık gibi görünüyor ama şöyle bulanık değil. Üzümün kendi suyu. Bunun altını kapattım. Bu artık oldu. Güzel sulu sulu bir hoşaf oldu. Şöyle meyvelerimizi de hazırladım. Şurada da fasulyem kabardı. Bakın artık bu kabardı. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Tekrardan yıkayacağım. Bir de bunu haşlayacağım. Haşlayacağım. Haşladığım zaman da köpüklerini alacağım. Köpüklerini eğer almazsanız e, karnınız ağrıtır sonra üzerinde köpükler. O köpüklerinizi almalısınız hani üzerinde kaynarken üzerine biriken köpükleri. O zaman ben kapanışımı yapayım arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine dilimin tansiyonu düştü. Yine konuşamadım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.